Lay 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 lay. Şampiyon Beşiktaş'ım, ne istersen iste benden. İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. İstersen eğlenelim davullarla, zurnalarla. Şampiyon Beşiktaş'ım, dertlerimin dermanısın. İçkimin sarhoşluğu, esrarımın dumanısın. Sevenin sevdalısı, sevmeyenin belalısı. Bir Allah iki kartal gerisinin anasını. Yaşarken kalbimdesin, ölünce mezar taşında. Ekmeğimde aşımda, sevincimde gözyaşımda. İster 7 yaşımda, istersen 70 yaşımda. Beşiktaş sevgisi ölene kadar hep yanımda. Gecenin bir yarısı toplandık Dolmabahçe'de. Ortamın en kralı deplasman otobüsünde. Kafalar güzel yine, dillerde yeni bir beste. Bekle bizi Fenerbahçe, geliyoruz emanetle. Esrarın en damarı kırmıyor ki kafamızı. Şarabın yıllanmışı döndürmüyor başımızı. Deplasman yollarında yıprattık hayatımızı. Esmerler sarışınlar kıskansınlar aşkımızı. Lay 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 lay.